Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde İfakat Şehmuz'dan hamile kaldı mı? Seyran ve Ferit'in çocuğu olacak mı? Zerin Kazım'la evlendi mi? Sertar ve Akın Halisa'dan intikamını alacak mı? hepsi videomuzda iyi seyirler evet şehmuz ve ifakat evlendi ve ifakat şehmuzdan hamile kaldı seyran ve feritin çocuğu olmayacak zerin ve kazım evlendi Asertar ve Akın Halisa'dan intikamını alacak. Bu, bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.